Günümüzde enaniyetin çok ileriye gittiği, şahıs pek çok insanda enaniyet, iceberglerdeki adeta buz parçaları haline geldi bir dönemde. Meseleyi bu kadar ciddiyetle ele aldığınız zaman çok kimse kapının dışında dökülmüş olur. Koridordan içeriye giremez, kabul salonunu göremez, harem dairesine asla eremez. O bakımdan burada farklı bir şey söylüyor. Diyor ki, der tarik-ı aczimendi lazım ame çarı çiz. Benim yolumda, yöntemimde, sistemimde dört şeye sımsıkı sarılmak lazım. Aczi mutlak diyor. Kendini mutlak aciz görmek. Hazret meseleyi itlakta bıraktığı için iki yanıyla, bir iki cümleyle temas etme aklından geliyor. Aczi mutlak, mutlak kendini aciz görmek. Fakri mutlak, kendini fakir görmek, gınayı ondan bilmek. Şevk-i mutlak, mutlak iştiyak içinde olmak, yese düşmemek. Yaptığı hizmeti ciddi bir gönül inşirahı içinde. Elhamdülillah Allah bizi ne güzel şeylerde istihdam ediyor. Verilen rolü bir figür gibi, figüran gibi oynarken böyle o meseleyi en başarılı şekilde sergileme adına lazım gelen her şeyi yapıyor. Emelu feseyerallahu amelekum ve rasuluhu. Amel edin. Öyle amel edin ki bu amelinizi Allah görüyor, peygamber görüyor. Yani teftişi arz ediyor gibi. Onların beğenisini arz ediyor gibi yapın bunu. Alemin beğenisine değil, Allah'ın beğenisini arz ediyor gibi arz edin. Sonra da şükrü mutlak, şükür içinde bulunmak. Acizlik meselesine gelince, Cenab-ı Hak biraz evvel geçtiği gibi bazen bir termite, bir filin, bir gergedanın yapmadığı şeyi yaptırtır Allah. Kudretle, kuvvetle, ceberutla, azametle, imkanla, hakimiyetle elde edilemeyen şeyleri bazen bakarsınız, biraz evvel bahsettim, bir örneğini verdim. Haşa dünya itibariyle hafife alınacak bir iş. Belki haşa Bilal Habeşi başımızın tacı. Bazen onu öyle işler gördürür ki İskender görmemiştir. Çünkü yaptığı bazı şeyler kendi giderken daha başından aşağıya yıkılmış, dağılmıştır. Napolyon Cezzar Ahmet karşısında hezimet yaşamış. Rusya'ya saldırısında farklı bir hezimet yaşamış. Harp ve Sulh'u okumuş olanlar filmini de yapmışlardı. Bilirler Napolyon oradaki fiyaskolarını, falsolarını.
Bilal-i Habeşi hiç falso fiyasko yaşamamıştır. Hayatı seniyelerinde bir kahraman gibi Allah Resulü nereye yönlendirmişse zaferle dönmüş. Hele ezanıyla gönülleri fethetmiş, insanlarda Allah'a karşı ibadetü taat, aşkı şevkini tetiklemiş, coşturmuş. Onları aşkı şevkle feverana getirmiştir Allah'ın izniyle. En muzaffer kumandanlar onun yaptığını yapamamıştır. Kim? Çölden gelmiş siyahi, o siyahiye canım kurban olsun, tekrar ediyorum bir daha. Allah bazen en küçük şeylere, varlıklara çok büyük şeyler yaptırtmak suretiyle esas kendi büyüklüğünü gösterir. Çok tekerrür eden bir şey var. Şu fizik aleminin mevcudiyeti bir yönüyle gördüğünüz gibi yani işte moleküller, sonra altında onun atomlar, atomların içinde nötronlar, protonlar, etraflarındaki elektronlar, onların alt tabakasında partiküller, onların dayandığı bazılarına göre kabul edilen esir, eter, gözle görülmeyen, sizin tecrübe adına kullandığınız aletlerle tespit edilemeyen şeyler. Bu minnacık şeylerle şu kocaman kevni mekanları yaratmak suretiyle küçük şeylerden büyük şeyler yapıyor, kendi büyüklüğünü ortaya koyuyor. Bazen aciz, fakir, muhtaç, zelil insanlara öyle işler yaptırtır ki Allah Celle Celaluhu devasa kametler onu yapamazlar. İzni ilahiyle, inayeti ilahiyle yaptırtır. İşte böyle bir aciz, acize böyle bakmak lazım bence. Bir diğer yönüyle de şöyle bakmak lazım. Hakikaten biz arzu ettiğimiz şeylerin kaçta kaçını yapabiliyoruz Allah dilemese? Nelere niyet ediyoruz? Ama niyet ettiğimiz şeylerde çok defa yürürken yolun yarısında bir şeye takılıp kalıyoruz. Acizlik işte bu bir yönüyle. Ha, lütfediyor, götürüyorsa demek Allah götürüyor. Bir de meselenin bu yanı var. Bir de fakirlik var. Evet, bu fakirlik mevzu bizim bildiğimiz esas, kendi terminolojimizde dünyevi imkanı olmama demek. Fakir, bir günlük yiyeceği olan, iki günlük yiyeceği olan insana deniyor dini ölçüler içinde. Miskin onun altında. Allah Resulü onu talep ediyor. Allah'ım beni miskin olarak yaşat, miskin olarak öldür, miskin olarak haşreyle diyor. Yani o şu demektir: yorganım sema, döşeğim de benim kum. Dünyadan göçüp giderken ellerimi çırparak geride hiçbir şey bırakmadım mülahazasıyla gitme mahiyetinde bir sergüzeşte hayatla serfiraz kıl demektir. İnsanlığın intihar tablosunun bu. Fakir.
Böyle bir fakir olma. Aslında Allah Celle Celaluhu bizi öyle fakir yaratmıştır. Bize deseler ki üzerinizde bulunan, bazıları da sizin kazanımlarınızla belki elde edilmiş veya inkişafları, haşiyeleri, şerhleri o mevzudaki iradenin hakkını vermekle oluşmuştur. Deseler ki siz size ait, üzerinizde bulunan sizin gibi, size ait olduğu gibi gördüğünüz, bildiğiniz şeyler, Allah'a ait olan şeyleri atın, bize bir tekmil verin. Ne diyeceksiniz o zaman? Allah'a ait şeyleri, var olma, insan olma, insanı mümin olma, bu yaşa kadar yaşama, o annenin babanın efendim şefkat kucaklarında büyüme, bağırlarında büyüme. Bunların hepsi tamamen atayay ilahidir. İşte insan böyle bir fakirdir. Bu zaviyeden meseleye baktığı zaman Allah'a ait şeyleri bir tarafa koyduğunuz, mülahaza dışı bıraktığınız zaman size ait hiçbir şeyin olmadığını göreceksiniz. Size ait hiçbir şey yok sizde. Meseleye böyle bakma, böyle fakiriz. Bir de burada belki hakikaten hizmete gönül vermiş, ruhlarının abidesini ikameye gönül vermiş, mefkurelerini dünyada herkese soluklarıyla duyurmaya kendini adamış insanlar bence zenginlikten ziyade fakirliği seçmeliler. Elhamdülillah içinizde dünya kadar zengin insan var. Servetleriyle sizin dediğiniz istikamette koşuyorlar. Hastane, hastane yapıyorlar. Okul, okul yapıyorlar. Üniversite, üniversite yapıyorlar. Ne diye ben füzuli olarak o istikamette koşacağım? Bana bu mevzuda düşen şey bir ameleliktir. Sizin o civan mert arkadaşlarınızın dünyanın dört bir yanına, belki milyona ulaşmış sayılarıyla, dünyanın dört bir yanına sadece bir bursla, geçen gün birisi televizyonda kendini anlatıyor. Ben işin doğrusu eşime ve kendime bakmanın dışında para verip bir yere gidecek kadar bir tane hazırlığım yok diyordu bana. Şimdi bu insanlar böyle fedakarlıkla hizmet ediyorlar. Amele gibi çalışıyorlar. İrşad adına 18 saat mesai yapıyorlar. Seviyenin bütün bütün sıfırlaştığı yerlerde o insanlara seviye kazandırıyorlar. İster ülkenin içinde, isterse dışında. Cenab-ı Hak onları ahirette öyle seviyelere erdirsin ki hadis-i şerifin ifadesiyle melekler bile imrensinler onlara. Allah Allah, bunlar melek değil ama nereden çıktı bu adamlar böyle? Cismaniyetin kulları, bedenin kulları, beşeri garizenin kulları nasıl açtılar bu badireleri de böyle meleklerle at başı hale geldiler.
Ona devam etmek lazım. İstidradi bugün bir arkadaşa dedim. Bu hizmete gönül vermiş insanların babalarından kalmış, kayınpederlerinden kalmış, başlarını sokacakları bir ev, bir kulübeleri varsa bence bir ikincisini istememeliler. Talep etmemeliler. Ben hiç sıkıntı çekmedim. Hiç evim olmadı. Bir dikili taşım da olmadı. Burayı yaptılar, vakıf yaptı. Ben de kirasını verip bir odasında oturuyorum burada. Hatta şüpheleniyorum, acaba bütün hakkını verdim mi? Onu söylemek doğru olur mu? Geçen de söyledim mi? Evet. Kitaplarımdan gelen teliften 5000 lira veriyorum, ben burada oturuyorum diye. Oturmam yoksa, hafizan Allah. Yemin ediyorum elimi şuraya sürmem. Alnımın teriyle kazanmadığım bir şeyi, bir arpa boyun kadarını bile kullanmam. Çünkü bu bizim itibarımızdır. Biz bu mevzuda hassasiyetimizi devam ettirdiğimiz takdirde içinizde aniyadan, dünyanın kendilerine tebessüm ettiği insanlardan bir hayli insan vardır. Bunlar size karşı güvenleri sarsılır ve yapacakları şeyleri yapmazlar. Siz de tek başınıza o yapılacak şeyin üstesinden gelemezsiniz. Dünyanın 150-160 ülkesinde okul açmışsınız. Allah size yaptırmıştır. O fedakar, çalışan, alın teriyle kazanan ağniyanın bu mevzudaki civan mertliğiyle ve sizin de civan mertlik adına istiğnanızla. Evet, fakir kalma. Fakir, fakir kalalım bize. Vefat ettiğimiz zaman Ebu Zer-i Gıfari gibi acaba bir kefen bulabilir miyiz buna desinler. Ben arkadaşlarımla bunu rica ediyorum. İtibarımızın korunması buna bağlıdır. O türlü şeylere gönül kaptırmayalım. Allah adamı Allah varken başka şeye gönlünü kaptırmaz. O işi ikameye gönül vermiş insan başka şeylerle meşgul olmaz. Dağınıklığa düşer, yapacağı şeyde teşettütü aradan, fikir dağınıklığından kendini alamaz hafizan Allah. Böyle bir fakirlik bu bizim için de çok önemlidir. Evet, geriye dönelim. Kendini aciz kabul edersen, kendini maddi manevi böyle bir fakir kabul edersen, acizi mutlak, fakiri mutlak. Ama gördüğünüz gibi işlerde sistematik olarak yürüyor. Allah Allah ya biz aciz, fakir, şey burnunda delikanlılar, mektepten mezun olduk. Farklı coğrafyalar, farklı coğrafyalarda yetişen kültürler, o kültürün çocukları, bunları hiç bilmiyorduk. Fakat gittiğimiz yerde bize millet bağrını açtı. Allah'ın izniyle yapılacak şeyleri yağdan kıl çekiyor gibi yaptık. Bu ne bizim iktidarımızla aczin karşılığı iktidar, ne de bizim gınamızla zenginlik, fakirliğin karşılığı zenginlik. Bunlarla olacak gibi değil.
Demek ki bir yerde oluyor bunlar yani. O kalpleri bizim için yumuşatan Allah, bizi oralara yönlendiren Allah, onları da kalpleriyle bize yönlendiren Allah, sistem bu şekilde işlediğine göre ben niye fakirliğimden, acizliğimden dolayı yese düşeceğim, inkisar yaşayacağım ki? Sürekli şevk içinde olurum ben burada. Nasıl olsa gemi yürüyor kendi kendine. Yüzüyor gidiyor. Cenab-ı Hak öyle bir akıntıyla sizi almış götürüyor ki deryalara doğru. Ne diyor orada yese düşecek? Şevkini, ümidini yitireceksin. Şevki mutlak, mutlak bir şevk içinde. Hiç kırılmadan. Kıyamet kopsa, İsrafil sura üflese, insanlığın iftihar tablosuyla, tablosunun ifadesiyle hakiki mümin taş koyacağı bir yere acaba ben şu kubbeye bu taşı da koymaya fırsat bulabilir miyim? Bir mümin öyle düşünmeli. İsrafil sura üflüyor, gümbür gümbür her şey yıkılıyor, sistemler dağılıyor. Ben mefküremi ikame etme adına, gayeyi hayalimi ikame etme adına acaba buraya bir kerpiç daha yerleştirebilir miyim mülahazası. Böyle bir şevk, engin bir şevk, delice şevk denebilir. Buna isterseniz sahabi şevki, tabi'in şevki, bidayeti itibariyle Osmanlı şevki diyebilirsiniz. Osman Gazi Hazretleri ruhunun ufkuna yürüdüğü anda Bursa'nın fethine teşebbüs etmişlerdi. Söğüt'e yerleştiği zaman üzerinden neredeyse 60 sene geçmişti. Fakat ruhunu çadırda Allah'a teslim etti. Uzaktan Bursa'nın ışıklarını görüyordu. Beni oraya götürün gömün diyordu. Daha oraya elde edilmemişti. Peygamber dönemi, Raşid halifeler dönemi ve bidayette İstanbul'un fethine kadar o saf, o temiz ruh, sizin soyunuz, emcet ecdadınız, şerefli ecdadınız. Böyle yaşadı, hayata böyle baktı, böyle değerlendirdi ve aynı zamanda bizi utandıracak hiçbir şey geriye bırakmadı. Yüzümüz ak, alnımız açık. Dünyaya öyle bakıyoruz. Elhamdülillah böyle mübarek bir şecerenin, na mübarek gibi bazılarımız olsa bile öyle bir şecerenin meyveleriyiz. Allah'a binlerce hamd ve sena olsun. Şevki mutlak oluyor. O zaman ne yapacaksınız? Acz aynı kuvvet oldu. Fakr aynı gina oldu. Dolayısıyla ondan bir şevk feveran etti. Şevk, şevkle hizmet ediyorsunuz. Ya o zaman bütün bu işleri planlayan Allah'a karşı bize şükretmek düşmez mi? Şükrü mutlak diyor. Ama bunu anlamak için bakın 5. maddesine tefekkür.
Tefekkürü, tedebbürü, tezekkürü olmayan, düşünmeyen bunu anlamaz ki. İkinci bir disiplin, bütün varlığa şefkat nazarıyla bakmak. Herkesin cennete gitmesini ve herkesin cehennemden azade olmasını, bütün insanlığın gerçek insani değerlere uyanmasını arzu etme, annenin babanın aciz, muhtaç yavruları üzerinde şefkatle titrediği gibi, bütün insanlık üzerinde şefkatle titreme.